Selam arkadaşlar. Bahçemin temizliğini yapacağım diye bir video yapmıştım. Ve yılan gördükten sonra bir ara durdurdum temizliği. Yağmur falan da yağıyordu. Sonra ilaçladık. Sitenin görevlileri de bir ilaçlama yaptı. Şu anda herhangi bir şey yok. Bahçemi şöyle size göstereyim. Pırıl pırıl temizledim. Bütün kovalarımı şöyle göstereyim. Bütün kovalarımı temizledim. Bahçenin her tarafını. Hava da çok güzel. Ve artık dikim işlemlerine geçeceğim. Tohum atacağım. Bugün sizinle beraber kızımla çilek aldık. Çilek fidanları. Onların dikimini göstereceğim. Başlayacağız bahçemizi doldurmaya. Bakın bunlar karalahana kovalarım. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Karalahana tohumu da ekeceğim. Biraz büyüdükten, fidan haline geldikten sonra yine bu kovalara dağıtacağım. Evet, salatalık kovalarımı da temizledim. Tohumlarım hazır. Onları da dikeceğim. Karşı tarafa biber, domates fidan olarak alacağım. Tohum olarak atmayacağım. Burada biliyorsunuz maydanozlarım vardı ve maydanozlarımın yerini tamamıyla temizledim. Küçük bir yılan burada görmüştüm. Pek her zaman görünmüyor ama ara sıra görülebiliyor. İlaçladık tamamen. Herhalde daha da görünmez. Bu tarafa da yine domates dikeceğim. Bir tane karalahanamı bıraktım tohumluk olarak. Kıymadım, yaprakları çok güzeldi görüyorsunuz. Onu o şekilde bıraktım. Ve buraya fesleğen dikeceğim. Çilek dikeceğim, fesleğen dikeceğim. Hepsini hazırladım. Yavaş yavaş bahçemizi tamamıyla dolduracağım. Sonra fidanlarımız büyümeye başladığı zaman da size yine göstereceğim arkadaşlar. Bugün kızımla beraber çilek fidanı dikeceğiz. Şimdi ona geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çilek fidanlarımız var. Çok güzel. Marketten aldık kızımla beraber. Şimdi açacağız onu. Ne şekilde olduğunu ben de merak ediyorum. Bu şekilde hiç almamıştım. Şöyle açalım. Bakın üzerinde gösteriyor ne şekilde dikileceğini buraya da yazmış. Ben bunu iyice inceledim. İçerisinde 10 kök varmış. Burada yazıyor 10 kök. Biz onları iki tane kovaya dağıtacağız. Bakalım nasıl olacak. Fidanlarımız bu şekilde satılıyor burada. Ben de merak ediyorum. Şöyle yırtalım. Ve getirdiğim tepsinin üzerine koymak istiyorum. Çünkü içinden kökleri alıp tek tek dikmem gerekiyor. Aa, bakar mısınız arkadaşlar? Çilek fidanları burada bu şekilde satılıyor. Şöyle hemen tepsimizin üzerine alalım ki köklerini görelim. Bakın bu şekilde. Onları ayırıp ayırıp dikeceğiz iki tane kovaya. Burada ayıracağım önce. Demek ki bu şekilde satılıyor. Evet, 13 kök varmış içerisinde. Ben şöyle biraz toplu olarak ayıracağım.
Evet, bayağı bunlar birbirine böyle girmiş şekilde tabii ki bekletildiği için. Bakalım nasıl ayıracağız. Çok dikkatli bir şekilde ayırmamız gerekiyor. Birleşmiş kökler dururken bile kök salıyorlar gördüğünüz gibi. Evet, bakalım köklerimiz ne şekilde olacak. Şöyle bir tane kökümüzü şuraya koyalım. Bunlar çok fazla birbirine işlemiş. Çok dikkatli ayırmak gerekiyor. Evet. Burada da var. Bunu da bu şekilde gördüğünüz gibi şuraya koyuyorum. Bakın burada da var. Kızım beni çekiyor bu arada. Benim kızım. Çilekleri onunla beraber dikeceğiz. Bakın şu şekilde dikeceğim ben. O zaten kendini salacaktır. Burada bu şekilde gelen çilek fidanlarını biz, şuradan bir lastik varmış. Bak onu görmemişim. O yüzden açılmıyordu. Şimdi anlaşıldı. Neden onlar birbirine o kadar yapışık. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle kenara ayırıyorum elime gelenleri. Evet. Evet, evet, evet. Burada da var. Böyle kökleri ayırmamız gerek. Bunu da bu şekilde dikebiliriz. Bunu da buraya koyalım. Evet arkadaşlar, bakın kökler yine burada da var. Bunu da bu şekilde dikeceğim. Şuraya koyalım. Şimdi şunun üzerindeki lastiği çıkartmamız gerekiyor. Çok ilginç değil mi arkadaşlar? Bu fidanı bu şekilde marketlerde satıyorlar. Şunun kök kısmı biraz kırılmış gibi gözüküyor ama şunu şu şekilde dikeceğim. Hepsini tek tek ayırmaya gerek yok. Birkaç tane de dikebiliriz. Çok zayıf gibi görünüyor ama eminim çok çabuk büyüyecekler. Çünkü kökleri bir hayli fazla. Bunu da bu şekilde dikeceğim. İki kovaya şu şekilde bunları dikelim. Şimdi şöyle 2-3 kök bunda var. Burada, burada. Bunları şunu bir şekilde dikelim. Yine burada da aynı şekilde. Bunları çok fazla kurcalayıp da kırmak istemiyorum. Hemen kovalarımızın yanına gidelim. Evet, şimdi şu iki kovaya dikeceğim. Böleceğim onları ikiye. Önce şuraya bir tane dikelim. Bakın bunda 3-4 kök var. Onu tamamıyla şuraya koyacağım kökleriyle beraber. Şöyle sadece uç kısımları gözükecek şekilde dikmem gerek.
Çok merak ediyorum. Hemen kaç günde tutacaklar. Şöyle bir tane oraya diktim. Şimdi şunu da yine kökleriyle beraber buraya dikelim. Bunda birkaç tane var arkadaşlar. Küçücük, bazıları görünmüyor. Ben hepsini beraber dikiyorum. Çok ilginç, kökleri falan çok güzel. Çok çabuk tutacaklarından eminim. Şimdi bir tane de buraya dikeceğim. Yine şu az olanlardan dikelim buraya da. Şunu dikelim. Diğerlerini öbür kovaya ayıralım. Şu şekilde kökleri alta gelsin. Evet, iyice sıkıştırdık. Şimdi diğerine geçelim. Buraya da aynı şekilde köklerini şöyle düzgünce dikelim. Bakın bunların kökleri hafif kırılmış gibi gözüküyor ama azıcık kökleri var. Bunlar da eminim tutacaktır yine. Çok fazla kök var. Şu şekilde onu da diktik. Şimdi şurada bir kökümüz var bakın. Sağlam, hemen şu diğer köklerle beraber dikeceğim bunu da. Şu şekilde. Güzel, iyice kapatalım kökleri. Evet, bir kökümüz de burada var. Bunu da şuraya dikelim. Şöyle üzerini kapatabiliriz. Ucu sadece dışarıda kalsın. Şöyle üstüne sulayınca zaten toprak aşağı çökecektir. Daha rahat gözükecek. Bakın burada da var. Bunları da burada bir kovaya dikelim. Şuraya dikelim. Çok uzun ve büyük kökleri var. Bunlar görüyorsunuz hep çileklerin fidan kökleri bunlar. Bunu da bu şekilde dikeceğim. Aslında bu kovalarımıza başka bir kovaya daha dikebiliriz. Onu da diğer kovaya dikelim. Çünkü fazla dolu olmasın. Buraya da dikelim. Çünkü çok fazla kökü var. Çok fazla fidan verecektir. Beraber takip edeceğiz.
Bakalım. Bakın burada köklerde çok küçücük küçücük kamerayla görebiliyorsunuzdur. Bakın çok küçükler ama bunlar çok fazla kökü olduğu için çok çabuk büyüyecektir. Bunu da şu şekilde şuraya dikelim. Evet, şurada bir tane daha var. Bir de burada var. Bu köküyle beraber bunları da şuraya dikelim. Çünkü kökün içerisinde bakın 3-4 tane daha var. Onlar da büyüyecektir. Şöyle koyuyorum. Bunu da kenarına bırakacağım. Sıkıştıracağız iyice. Bakalım nasıl fidan verecekler. Evet, güzel bir toprak kenarlarına bırakalım. Kendi toprağını. Bu kökün içerisinde de küçük filizler olabilir. Onu da hemen kenarına koyalım yine. Bakalım nasıl bir fidanlarımız olacak. Evet, 3 kovaya çilek diktik şu anda. Evet arkadaşlar, şimdi sulamasına geçeceğiz. Kızıma yaptıracağım sulamasını. Evet. Evet, şimdi şöyle fırçayla sulamasını yapalım. İyice ıslatıyoruz. Bunları gün gün takip edeceğiz. Bir de çilekten çilek nasıl üretilir? Onun videosunu da çekeceğim. Çileğin kendisinden nasıl fidan elde edebiliriz? O videoyu da size çekeceğim. Sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Bu şekilde iyice suluyorum. Hava yağmurlu gitmezse her gün sulayacağız. Yağmur yağdığı günler hariç. Havalar sıcak gidiyor. Her gün sulayacağız ve bakalım fidanlarımız nasıl olacak. Şöyle bir de yakından göstereyim şimdi fidanlar ıslandıktan sonra. Böyle yakından iyice göstereyim. Bakın bir sürü kök var. Bayağı bir fidanımız olacak. 3 kovada bayağı bir fidanımız olacak. Aşırı kökleri var. Köklerin içerisinde de küçük küçük fidanlar var. Onları inşallah büyüyünce sizlerle tekrar paylaşacağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.